Arkadaşlar, İstanbul MOTOKİNG kanalımıza hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? Elimizde ne var? iki bin on dokuz model P C X'imiz var. Varyatörünü açtık. Varyatör vidası yapacağız. Yani varyatörle alakalı bilgilendirmek istedim ben sizleri. Hani varyatör bakım, detaylı varyatör videosu yapmıyorum. Zaten YouTube'da zibil gibi herkes yapmış, bana gerek yok. Ben sadece bir iki bir şey paylaşacağım sizlerle, bilgi olsun diye. Şimdi bu arkadaşımızın debriyaj tablası, gördüğünüz gibi yan sanayi. Bu motorun debriyaj balatası bitmiş daha önceden. Ee, tamirci arkadaş bu tablayı olduğu gibi çıkartıp almış. Şu şekilde satılan hazır tablalar var. Bunların üç dört çeşit kalemi var. A kalite, B kalite, C kalite diye. Hepsi tel maşa. Şu gördüğümüz de yan sanayi A kalite. Space'inin bu. Space'inin tablası. Debriyaj. Şimdi bu motorun debriyaj balatası bitti mi? Bitti. Ne yaparsın? Tablayı çıkartırsın. Bu tablayı dağıtırsın. Tamam mı? Bu balatalar şöyle göstereceğim. Şu şekilde Honda yetkili servislerinde tek satılıyor. Çok fazla da maliyetli değil. Ne yapacaksın? Bu balataları alacaksın. Yaylarına bakacaksın. Yayları gerekiyorsa yayları. İçinde lastikleri var. Gerekiyorsa lastikleri. Bunun bakımını yapıp tek toplayacaksın. Takacaksın abi. Bu motorun orijinalliği bozulmayacak. Ama sen aa debriyaj bitti. Hemen sök abi bunu. At abi orijinali çöpe. Getir buraya şu ucuz yetmiş liralık tablayı. Tak abi adama. Yolla. İş değil abi bu. Ben böyle iş sevmiyorum abi. Yaptırmayın. Gidin abi servisten orijinal balatalarınızı alın. İyi bir ustanızı bulun. Motorun orijinalliğini bozmayın arkadaşlar. Şu varyatörün orijinali komple bin sekiz yüz lira civarı arkadaşlar. Ama bu varyatör bozulduğu zaman bunun tamir takımı satılıyor. Uygun yollu orijinalliğini bozmadan toplayabilirsiniz. Komple değiştirtmeyin. Zaten P C X'ler kalkışta sirkeleme var bu motorlarda. Kronik. E sen kalkıp bir de şu ucuz dandik tablayı takarsan bu motor zangır zangır titrer. Onun haricinde arkadaşlar kayışla alakalı bir şey paylaşacağım sizlere. Şimdi P C X'ler iki bin on bir iki bin on üç ilk kasalar bir model. iki bin on dört iki bin on yedi ayrı bir model. iki bin on sekiz iki bin yirmi ayrı bir model. iki bin yirmi bir ayrı bir model. P C X'in arası için, yani kendi P C X'in içinde, e, dört çeşit farklı model var hemen hemen.
Onun haricinde hepsinin ölçüleri modellere göre farklı. Şimdi tutup on bir model P C X'in kayışını buna takamazsın. Veya on dört model yüz elli P C X'in kayışını buna takamazsın. Kod farkı var, ölçü farkı var. Bunları yetkili servislerin yedek parça bölümünden ruhsatınızla gidin, gerekirse şasi, şasi numaranızı gösterin. Doğru parçayı alın. Bu motorun doğru parçası neyse onu alın. Adam diyor ki P C X yüz yirmi beş kayış lazım. Parçacı hemen çıkartıyor. Al abi diyor, bando orijinal. Ne orijinal? Neresi orijinal? Buraya yazmış bando. Bando yazdım mı bunun orijinali mi oluyor? Değil. Tamam, bando olabilir. Orijinal bando da olabilir ama bandonun bu model için olan üretimi mi? Yoksa alt model için olan üretimi mi? E bunu nasıl anlayacağız? Çok basit. Bakın orijinal bando ne yazmış buraya? Bak K doksan yedi yazar bunda. Bunda K doksan yedi yazar. Buna bak abi. Yalandan bando V S belt cartçut iki numara yazmış. Bunu normal parçacılar orijinal diye satıyor arkadaşlar. Düz tut kamerayı. He. Orijinal diye satıyor. Şimdi yan yana koyduk. Orijinal diye almış gelmiş arkadaş bu kayışı. Al koyduk. Aynı mı abi? Aynı mı? Olamaz. Değil. Yani bandonun da kendi arasında çeşitleri var. K otuz beş var, K otuz altı var, K doksan altı var, K doksan yedi var. Dört çeşit modeli var abi bu P C X'lerin. Onu bak şimdi. Nasıl anlarsın? Al. K doksan yedi. Bak burada kod var. Bu motorun doğru parçası bu arkadaşlar. Ama satılıyor. P C X ön varyatör diyor. Adam dolu komple satıyor bunu. Eski modelinkini veriyor. Doğru değil. Bunların hepsi farklı farklı ölçüleri var, kodları var arkadaşlar. Bunları servislerden alın. Mesela bakalım. Al bak. Bunda ne yazıyor? doksan altı yazıyor. Bu bunun değil. Diğer modelin. O orijinal mi bu parça? Bu parça orijinal. Tamam. Hemfikiriz. Orijinal. Ama bu modelin varyatörü bu değil arkadaşlar. Bu modelinkinin de K doksan yedi yazması gerekiyordu. Onun haricinde gel abi yaklaş biraz daha. Bagalarla şu baga, misket, roller. Kamerayı düz tut. Heh, baga, misket, roller. Herkes bir şey diyor. Tahrik silindir seti. Herkes bir şey diyor. Ama Honda'nın kataloğunda roller, roller olarak geçer. Onun haricinde bunların da çeşitleri var. Bak. Bu piyasada satılan Actives'e de koy bunu. Actives'le aynı ölçüde. Bak.
Bir. Böyle bir model de var bunun. Bu bir. Şu piyasada satılan dandik tel maşa on bin kilometre gitmez bu. Ezilir. İki. Al. Bir böyle modeli var. Üç. Al. Bir de böyle modeli var. Dört. Bir de bunun mavi olan modeli var. Var yani, çeşitleri çok. Ya bu motorun üzerinden çıkanlar universal takılmış uyduruk bir parça. Yani Honda'nın kendi parçası değil. Ha, oluyor mu oluyor. Yürüyor mu yürüyor. Ama sürüş kaliteniz kaçıyor arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Ve, e, bunların ömrü kısa. Orijinal gidin servisten alın. yirmi bin yirmi beş bin kilometre zaten gidiyor bu rollerler. Havada karada gidiyor yani. Ama yan sanayi takıyorsun abi. sekiz binde çöp. Bitti. sekiz binde bir söküyorsun, demiri çıkmış. Varyatörü de bozmuş. Gerek yok böyle şeyler arkadaşlar. Varyatör dağıtıp nasıl dağıtılır, nasıl takılır paylaşmayacağım. Gerek yok. Çok var. Ondan sonra ama kullanılan, yapılan hataları ben burada sizinle paylaşmak istedim. Doğru olan şeyleri paylaşmak istedim. Arkadaşlar piyasadaki abidik gubidik parçaları alıp motorlarınıza takmayın. Gidin yetkili servislerinizden ruhsatınızı da götürün. Şasi numaranızla birlikte doğru parçaları alın. Daha karlı çıkacaksınız. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum arkadaşlar.